Örümcek Abi kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün wallride parkurundayız. Görüyorsunuz arkada büyük bir wallride'ımız var. Ve bugün wallride parkuruna Mazda ailesini getirdim. Mazda ailesini daha önce hiç getirmiş miydik hatırlamıyorum ama bence güzel olacak. Burada Mazda Furai var. Mazda Furai biliyorsunuz Asphalt dokuzda olan çok bilinen arabalardan. Yanında Mazda altıyı görüyorsunuz. Mazda altı sedan versiyonu. Bir de bunun hatchback'i var. Burada Mazda R X sekiz bizlerle arkadaşlar. Çok güzel. Yanında Mazda C X beş var. Bir S U V. Hemen burada Mazda üç hatchback ve Mazda R X yedi yeşil olan da Baldi'nin arabası bugün. Hani Mazda ailesinin çok fazla arabası yok arkadaşlar. Olanları ve en bilinenleri, ülkemizde en çok kullanılanlarını getirmeye çalıştım. Tabi Furai falan yok ama ben en bilinenlerini getirdim sizlere. Şimdi ilk olarak ben başlayacağım. C X beşi kullanacağım, bir S U V. Mazda ailesinin wallride parkuru başlıyor arkadaşlar ama efsane zor bir parkur, hatırlıyorsunuz zaten ve şu an için başlıyorum arkadaşlar. Bakalım bugün wallride parkurunda neler yapacağım. Hızlandırıcılardan geçtim, yukarıda doğru tırmana tırmana çıkıyorum abi. Sadece dikkat etmem lazım arkadaşlar. Kontrollü gitmem lazım. Bunu başarırsam bu işi yaparım diye düşünüyorum. Sadece dikkat. Buradan geçtim. Esas wallride birazdan başlayacak arkadaşlar. Orası zaten en zorlu bölge. Arabaların çok güçlü olması gereken, yüksek performanslı olması gereken inanılmaz zorlu bir bölge. Şu an için burada da çok dikkatli olunması gerekiyor. Aşağı düşebiliriz. O yüzden kontrolü bırakmamak lazım arkadaşlar. Mazda C X beş karşınızda. Size bu arada favorinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Ve şimdi en zorlu wallride başlıyor. Abi dikkat etmem lazım. Buradan geçtim. Bir hızlandırıcımız var. Güzel. Üst taraftan gitmem lazım. Aşağı doğru git. Abi araba yukarı gitmiyor. Abi araba yukarı gitmiyor ya. Abi yukarıdan gitmem lazım. Hızlandırıcıdan geçip devam edebilmem lazımdı ama abi arabanın hızı yetmedi ki. Yani hiçbir şekilde yukarıya dönmedi bile araba. Ve gördüğünüz gibi çok çok erken bir diskalifiye geldi arkadaşlar. Devam ediyoruz kaptanla. Gerçekten kötü oldu. Bu kadar da kötü performans beklemiyordum ama gerçekten kötüydüm. Şimdi Mazda altıyı izleyelim. Yine Mazda ailesinin en çok kullanılan arabalarından bir tanesi. Ülkemizde de var ama tabii çok çok az arkadaşlar Mazda e, marka araçlar. Ve yine Mazda altıda çok az olanlardan e, bir tanesi. Bakalım neler olacak göreceğiz. Kaptan da şu an için wallride parkuruna devam ediyoruz. Çok dikkatli olunması gereken, bildiğiniz gibi zor bir parkur burası. O yüzden çok güzel ve kontrollü gitmesi lazım kaptanın. Buradan geçtik abi. Sıkıntı yok. Kaptan dikkat et. Zor bir parkurdasın. Gerçekten çok tehlikeli bir parkur. Buradan geçiyoruz.
Sıkıntı yok. Sağ tarafa doğru yavaşça dönüşünü yaptı. Devam abi, sıkıntı yok ve esas zorlu bölge başlıyor arkadaşlar. Wallride şimdi başladı. Dikkat. Dikkat, araba gidiyor. Abi ne yapıyorsun ya? Abi arabayı takla niye attırıyorsun düz yolda? Abi gene diskalifiye olduk ya. Gerçi daha önce aynı noktadan diskalifiye olduğumuz zamanları hatırlıyorum arkadaşlar. Ve maalesef Mazda altıda diskalifiye oldu. Bugün gerçekten çok kötü gitmiyor muyuz arkadaşlar? Yani ikide sıfır. Kimse parkuru bitiremiyor. Herkes başarısız oluyor. Yani ne olacak böyle bilmiyorum ama tamamen diskalifiyelerle dolu bir gündeyiz bugün. Baldi'nin arabası çok spor bir araba. Mazda R X yedi arkadaşlar. Çok güzel, hızlı bir araç. Bakalım Baldi bugün bu spor arabayla, Mazda ailesinin bu güzel arabasıyla wallride parkurunda başarılı olabilecek mi göreceğiz. Şimdi buradan geçişler güzel. Yavaşça aşağı doğru inişimizi yapıyoruz. Buradan geçtik. Güzel, sıkıntı yok. Bu şekilde devam ederse zaten çözer bu işi Baldi. Ben inanıyorum arkadaşlar. Buradan geçti. Buradan da geçti. Devam. Devam, devam, devam. Sağ tarafa doğru yavaşça dönüşünü yapıyor. Gayet iyi. Baldi bu işi yapacak gibi duruyor arkadaşlar. Baldi'ye inandım şu an ben niyeyse. Bakalım öyle olacak mı? Mazda R X yedi. Buradan geçtik. Hızlanıcılardan geçiyoruz. Üst taraftan. Aynen üstten, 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 üstten buradan geçtik. Abi yapıyor, vallahi yapıyor. Abi mükemmel bir wall ride izliyorsunuz. İçeriden sürme abi, aşağı düşeriz. Dışarıdan sür. Aynen böyle. Böyle, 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 böyle ve işte budur ya. Abi mükemmel bir performans izledik Mazda R X yediden. Gerçekten Baldi ile bugünkü performans şahaneydi. Gerçekten çok güzeldi. Ve zaten gördüğünüz gibi harika bir performans Baldi'den geldi bugün. Gerçekten iyi iş çıkardı Baldi. Güzel iş çıkardı. Parkurda bayağı başarılı oldu ve sizden bir like'ı da hak etti diye düşünüyorum. Tebrikler Baldi. Şimdi Recep abiyle devam edelim. Mazda üçü kullanacak arkadaşlar. Mazda üç hatchback karşınızda. Bir de bunun sedanı var arkadaşlar, yanlış bilmiyorsam. Ama bugün hatchback'ini getirdim sizlere. Zaten Mazda'nın çok fazla arabası olmadığı için modu da yok. O yüzden kısıtlı arkadaşlar. Olanlar bunlar yani. Daha başka araba yok maalesef. Recep abi su şeyini patlattı. Ne diyorlardı ona ya? İçinden su çıkıyor. Unuttum. Yangın musluğu muydu neydi? Neyse. Hadi bakalım. Recep abi izliyorsunuz arkadaşlar. Dikkatli bir şekilde izleyelim. Wallride parkurunun ne kadar zor olduğunu tekrar görmüş oldunuz. O yüzden favori arabanızı da çok iyi yazmanız lazım. Düşünmeniz lazım. Hangi araba bitirir bu parkuru? E tabi düşünürken de kanala abone olun. Boş yere durmayın o arada. Videoyu beğenip bildirimleri açarsanız çok iyi olur. Recep abiyle devam ediyoruz. Frene bas. Abi ne yapıyorsun ya? Yine gittik ya. Abi adam wallride yapamadan diskalifiye oldu. Recep abi yapma bunu, rezil ettin bizi ya.
Abi Mazda üç daha Wallride'e bile başlamadan sağ olsun Recep abi çok güzel bir performansla diskalifiye oldu arkadaşlar. Gene gittik gene gittik. Şimdi bir Mazda izleyelim yine. Mazda Fry karşınızda. Yine Mazda ailesinin bir e, konsept araba herhalde Fry. Yani normal hayatta yok zaten arkadaşlar, göremezsiniz. Anca böyle oyunlarda falan görürsünüz Mazda Fry'yi. Bakalım bu arabanın performansı bugün nasıl olacak göreceğiz. Şu an için izliyorsunuz. Dikkat etmesi lazım. Sağ tarafa doğru dönüşünü yaptı. Sıkıntı yok abi. Şimdilik fena değil. İyi gibi duruyor. Ama ne olur bilmiyorum ileride. Dikkat. Oo, yavaş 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 yavaş. Mazda Fry. Araba çok acayip bir araba arkadaşlar. Dikkat ettiniz bilmiyorum. Arka taraf böyle oynuyor. Bakın kocaman bir kanat gibi bir şey var. Upuzun. O oynuyor sağa sola döndüğünde. Çok garip bir şey. Yani değişik bir e, araç bu Mazda Fry. Ama ben güveniyorum. Parkuru bitireceğine inanıyorum Wallride parkurunda. Şimdi en zorlu bölge başladı. Dikkat. Hızlı hızlı hızlı. Burada hızlı keserseniz aşağı düşüyorsunuz arkadaşlar. Hızlı bir şekilde üst taraftan. Aynen buradan. Devam. Çok iyi. Mazda Fry sanırım başaracak gibi duruyor. Abi bu iş yapacak. Vallahi bu iş geliyor. Bu işte başarı geliyor. Mazda Fry sanırım parkuru bitirecek. Ve tamamdır. Mazda gücü. Gerçekten Fry'nin performansı çok güzeldi. Ben bayağı bir beğendim. Ve gerçekten çok iyiydi arkadaşlar. Sorunsuz bir performans. Belki de bugünkü bugünkü yarışanlar arasındaki en iyisiydi. Gerçi sadece R X yedi bitirdi ya. <laughs> Başka kimse bitiremedi ki. Bir R X yedi bitirdi. Bir de Mazda Fry bugün e, Wallride parkurunda başarılı oldu. Ama son arabamızı da izleyelim ve sonuçlara bakalım. Karşınızda Mazda'nın R X sekiz modeli var. Yine ülkemize de yani çok olmasa da görebileceğiniz böyle ara ara nadir arabalardan bir tanesi Mazda ailesinin. Bakalım. Göreceğiz arkadaşlar ne kadar güçlü, ne kadar iyi. Bugün anlayacağız bunu. Ön kaldırma abi, ön kaldırma, ön kaldırma. Sakin. Wallride hazır mısınız? Mazda ile. R X sekiz ve Demir Adam ile Wallride başlıyor şimdi. Sol tarafa döndü ve parkur karşımızda. Hadi bakalım, son şans arkadaşlar artık. Bitirdi bitirdi. Bitiremedi işler sıkıntı, söyleyeyim size. Sağ tarafa doğru minik bir dönüş. Devam, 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 devam. Güzel. Şimdi sağ tarafa doğru tekrardan iniyoruz. Oo, fena abi, çok fena. Kaydırıyor bir de giderken fark ettiyseniz. Dikkatli olması lazım. O yüzden kontrol, aman aman abi, aman abi, sakin, sakin, sakin. Sağ tarafa doğru R X sekiz. Yapma be.
Abi gene gitti ya. Gene gitti, yine gitti, yine gitti, yine diskalifiye olduk. Maalesef bugün çok fazla diskalifiye vardı arkadaşlar. Wallride parkuruna uzun zamandır gelmiyorduk zaten. Geldiğimizde pişman olduk. Vurma Recep abinin arabasına. dört diskalifiye arkadaşlar. İnanabiliyor musunuz? Toplamda dört tane aracımız bugün wallride parkurunda başarısız oldu. Sadece iki araba bitirdi arkadaşlar. Bir tanesi Mazda R X yedi Baldi ile bitirdi. Diğeri de Mazda Fry'di sanırım, Batman'le e, wallride parkurunda başarılı oldu. Tabi sizin favori arabanız umarım o iki arabadan bir tanesidir. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuzun sonuna geldik. Sonraki videolarda görüşmek üzere.